Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte minişlerimi göstereceğim sizlere. Hadi videoya geçelim. Ben şöyle koltuğumu birazcık yanaştırayım. Evet. Burada küçük boy minişlerim, burada da büyük boy minişlerim var. Bunlar kar serisinden olanlar, yani kar devrildiler. Neyse arkadaşlar, şimdi geri dizerim. Şu şekilde. Yani böyle dursalar. Zaten arkadaşlar <laughs> videodan sonra tekrar bozacağım için yani yapacak bir şey yok şu an, devrildi. Bu şekilde kar serisinde olduklarını göstermek istedim. Yıkıldı ama. Bu şekilde kar serisinden minişler. Bu şekilde kafalarında böyle sim değil de böyle kar gibi, yapay kar gibi. Yani değişik bir şey var işte kafalarında arkadaşlar. Parlıyor, beyaz. Kar gibi duruyor. Ay pardon arkadaşlar. Kamera kapandı. Elim geldi. Elime bu miniş almışken bununla bak devriliyorlardı. <laughs> Neyse. 8 tane büyük boy minişim, 8 tane de küçük boy minişim var. Çünkü bu kar serisinden olanlar böyle. Bu minişim ayı bir miniş. Yani ayı miniş. Ayı miniş. Yeşilimsi böyle çok açık renkleri var. Böyle içinde pullar var. Parıl parıl parlıyor. Açık bir yeşil rengi var. Kafasında böyle sim var dediğim gibi. Ayı bir miniş. Bal var mı? Neyse. Ben gidiyorum. Sen gidebilirsin. Adına ben bunu Yeşim diyorum. Sen gidebilirsin Yeşim'cim. Görüşürüz. Of ya, ballı bir şey yapmıyoruz hiç. Neyse Yeşim Cim gitti. Evet, gitmiş Yeşim. Ay. Her neyse şimdi o zaman küçük boy minişlerden. Bir büyük boy bir küçük boy yapacağım ben. Küçük boydan tada. Bu minişimi alıyorum. Bunun adını ben ıspanak koymuştum. Bu da yine yeşil bir miniş küçük. Ay. Çin, çin, merhaba merhaba. Yeşim demiş. Aklım yeşime gitti benim. Merhaba ıspanakçıymış. Ispanak. Merhaba ıspanakçım. Merhaba, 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 merhaba. Tamam ıspanak. Neyse arkadaşlarıma göstertiyorum ben. Aa, gerçekten mi? Evet. Şöyle yine bunun da kafası küçük ufak bir kar kaplı, çok güzel parlıyor ama ya bu sim geldi ya. Bana sim gibi geldi birazcık. İlk başta sim olmamış. Sim değil gibi geldi ama şimdi sim gibi geldi birazcık bu bana sanki. Evet bu şekilde arkasında kar tanesi var. Ördek miniş yeşil. Görüşürüz o zaman ıspanakçım. Görüşürüz.
O da gitti. Ispanakçık da gitti. Şimdi sizden birini alıyorum. Devrildik hepimiz olsun. Aa, hoş geldin su yeşili. Sen hoş bulduk. Hiç memnun değilim şu anda. Gitmek istiyorum. Tamam, seni göstereyim. Evet, bu bir geyikmiş. Adı da su yeşili. Ben gidebilir miyim? Lütfen. Tamam, gidebilirsin. Ay, düştü yere. Neyse. Şimdi küçüklerden bir tane seçiyorum. Ay Bunny'ciğim, sen mi geldin? Evet. Bunny gelmiş bu sefer de. Dedim, Bunny, Bunny, Bunny. Bunny kameraya yapışma. Tamam tamam mafya. Evet, bu da Bunny. Adı Bunny. Ahtapot miniş. <laughs> Yeşil. Hep yeşiller topluyorum elime. Bu şekilde simli yine bu. Gidebilir miyim? Tamam Bunny, git hadi. Evet, Bunny de gitti. Şimdi <gasps> İnanmıyorum. Sen mi geldin Vişneciğim? Ben geldim bu sefer de, ne yapayım ya? Canım sıkıldı. Evet. Ay. <laughs> Vişne bir tavşan miniş. Kırmızı. Çok güzel. Gözleri mor. Kafasında yine böyle sim var. Gidebilir miyim artık? Aa, yere düştü. Hemen ben alıyorum. Tekrardan. Evet, Vişneci'yi geri aldım. Üzgünüm arkadaşlar, daha demin yere düştüğü için. Evet. Vişneciğim, kendini tanıtmak ister misin? Ya ben gitmek istiyorum ya. Ben çok acıktım. Yemek yiyeceğim. Tamam, git. Evet, Vişne de gitti. Hop, küçüklerden seçtim. Ay. Aa, Böğürtlencim sen mi geldin? Ben geldim. Böğürtlen bir eşekmiş. Eşek. Ya eşek hayvanı olarak dedim. Bu şekilde kafasında yine bunda kar var. Kar değil de böyle sim gibi elime bulaştı bakın. Neyse arkadaşlar, çok güzel değil mi bu? Mor hem de lila bizim sevdiğimiz renkler değil mi? Siz de sevenler varsa bilmiyorum artık. Ya, şu anda elimde uyukluyor Böğürtlen. O yüzden ben onu göndermek istiyorum. Çok iyi olur. Çok uykum var. Tamam, görüşürüz. Sen mi geldin? Pardon. Sen mi geldin Dişpikciğim? Evet. Dişpik dediğime bakmayın. Aslında bunu pardon. Dişpik dediğime bakmayın. Ben bunun adına şu yüzden dişpik diyorum. Şurada küçük bir dişi var ama görünmüyor mavi. Evet. Mavi renkte bir kunduz minişe benziyor. Bu kunduz miniş diyorum yani ben buna. Benim en sevdiğim minişim bu. Yani en sevdiğim aralarında bu. Şu şekilde. En sevdiğim bu.
Artık beni uğurlamak ister misin? Olur. Evet, şimdi de şunu alıyorum minişlerimden. Bunun adı da maydanoz. Görüşürüz maydanozum, seni tanıttım. Kuş miniş bu arada arkadaşlar bu. Yeşil, hep yeşiller denk geliyor. Küçük. Görüşürüz. Görüşürüz maydanoz. Bu şekilde bir kurt minişim var burada da. Bunun adı da Maviş. Gidebilir miyim? Tamam Maviş. Bu arada arkadaşlar bunun üstünde yine şöyle kar gibi şeylerden var. Kurt miniş mavi bir. Hadi git sen de mavişcim. Evet, şimdi küçük minişlerimden seçiyorum. Ay. Aa, kedi miniş. Küçük bir pembe kedi miniş. Pembiş bir kedi miniş. Kafasında şeylerden var yine. Pul gibi bir şeylerden. Sim gibi. Sen de gidebilirsin. Bunun da bu arada pembiş. Gidebilir miyim? Evet. Şimdi büyük minişliğimden aldım. Bunun adı Moroş. Kaplan mı panter mi bilemedim bu ne. Ama işte Moroş bunun adı. Gidebilir miyim? Tamam git. Hepsi gitmek istiyor bugün. Keyifleri değil herhalde. Evet. Burada da bir pitbull miniş var küçük. Pembe. Bunun adını ben Tongolo koyuyorum. Tongolo. Tongolo evet. Onun adını koymamıştım. Bir köpek miniş adı koymak biraz zor geldi bana. Tongolo olsun ya da. Tongolo ne yani anlam bilmiyorum ama. Bilirsin Tongolo'cum. Tongolo ne ya? Adımı güzel bir şey koysaydım. Büyük minişlerimden bunu göstermek istedim. Bu bir penguen miniş. Bu bir penguen miniş pembiş. Orta boy gibi bir şey bu. Pembiş. Bunun adı pembiş değil de bunun adı çilekli. Pardon. Çilekli süt. Görüşürüz çilekli sütçüm. Görüşürüz. Burada da bir tane köpek minişim var sanırım. Mavi. Buna da Turkuazoş. Turkuazoş. Görüşürüz. Burada da bir şey var. Ne dedim bunu? Adını unuttum. İşte böyle bir minişim var. Lila bir şey. Görüşürüz. Lila. Lilacık diyeceğim. Yani Lilacık. Görüşürüz.
Ve son miniş olarak da bir şekilde bir maymun miniş var, mor küçük. Maymuş diyeceğim ben buna da. Görüşürüz maymuşlarına. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu videomu beğendiyseniz videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı istiyorsanız çünkü abone ihtiyacım var. Görüşmek üzere.